Oruç tut bu ins şeytanları. 11 ayın sultanı Ramazan bu yılda geldi, kıyamete kadar gelecek. Ama onu göremeyenlerin sayısı her yıl artıyor. Gelin bugünü yaşayalım. Yaşayalım da hocam, yaşamaya imkan vermiyorlar ki deniyor. Japon bilim adamı Yoshinori Ohsumi, fizyoloji tıp sahasında otofaji sistemiyle 2016'da Nobel ödülü alıyor. Diyor ki, açlıkla bedendeki büyük toksinler küçükleri yiyerek büyük temizlik yapıyor. Oruç insan neslini kurtaracaktır. Oruç ilahi boyutta ibadet olarak telakki edilse de ötesinde kozmik boyutta bedene faydaları modern tıbbın çok üzerindedir. Kulağın orucunu haram dinlememek, gözün orucunu harama bakmamak, burnun orucunu haram koklamamak ve bu organların hemen arkasındaki epifiz bezinin yara almadan sağlıklı bir şekilde çalışması gereklidir. Epifiz bezi kapanan insan hayvandan daha aşağı bir hale dönüşebilir. Bugün şeytanın davulu görüntülü medyadaysa Allah'ın emri dışında bir vazifesi anlatılmamaktadır. Yeni Türkiye'nin asli görevi medya tahribatını önlemektir. Televizyonlar belli şirketlerin elinde esir durumdadır. Sadece belli mihrakların ideallerini savunma dışında hiçbir fonksiyonları yoktur. Yapıcı eleştirel düşüncelere kesinlikle yer verilmemektedir. Kendi adamları dışında yeni faydalı bir hareketi, grubu veya fertleri baskılamak için çok büyük gayretler içindedir. 20 yıldır sağlıklı yaşam, tamamlayıcı tıpla ilgili konuşuyoruz, yazıyoruz, üretiyoruz. Flora, fauna ve habitatımızın yani toprak, hava ve suyun, gıdaların insan sağlığını nasıl koruyabileceği, namaz, zekat, oruç, düşüncenin gücü, ruhsal ve bedensel arınma metodlarını anlatıyoruz. Başta TRT olmak üzere pek çok kanalda uzun süreli programlarla Türkiye'de çığır açtık. İnsanlık ilahi hükümlerin ilmi, fenni izahını öğrendi. Mübarek Ramazan ayında dahi televizyonlarda ahlaka mugayir programlar yanında tarihi çarpıtan diziler ve gazlı kolalı içeceklerin ve yine Müslüman bir kadının gece giyemeyeceği kıyafetlerle turizm reklamlarının artarak devam etmesi bu ülkede Müslüman Türk insanımıza yapılan devlet eliyle en büyük cinayettir. 15 Temmuz'dan sonra medyada büyük kutuplaşma oldu. Efendilerine köleler haksızlık karşısında görmeyip, duymayıp, anlamayıp sustu. İstanbul Sözleşmesi, yeni gıda yasası gibi stratejik konularda Sayın Cumhurbaşkanı'nın ferasetiyle geri dönen kararlarda bile hiç yüzleri kızarmadan tam tersini savunabildi. İnsanımıza ve ekonomimize korku propagandalarıyla büyük darbe vuruldu. Üretemeyip gavurun ürettiğini tüketen bir konuma getirildik ve bu gayretler devam etmektedir. Azmış, yoldan çıkıp istikameti şaşırmış, ilim ve bilim adına seküler, Allahsız, kitapsız, hiçbir mistik değere kıymet vermeyen 208 üniversitenin mezuniyet diye dağıttığı A4 kağıtlarıyla bilim, ilim, tarih, kültür ve inancından yoksun gureba bir nesil oluşturuldu. 5 vakit namaz %15'e, temizlik imanın yarısı iken gusül %10'a indi.
Bu ülkede yaşamak ister misiniz anketine 14 bin üniversite mezununun %3'ü evet dedi. Hiçbir istişareyi ve mesajı kabul etmeyen kapalı kalın duvarlarla sarılıyız. Bütün yaşadıklarımız duvarlar arkasında kendi bildiklerini çalıp söyleyen körler ve sağırların tahakkümüdür. Milletimiz boş toplantılar, havanda su dövmeler ve her zamanki gibi ülkeye ve insana yapılan ihanetlerden, yanıldık, aldandıklardan bıkmış durumdadır. Ramazan-ı şeriflerde cinni şeytanlar bağlansa da insi şeytanlar da devletin alacağı tedbirlerle bağlanmalıdır. Salgın teranesiyle denetimli serbestlik diye herkesin sokağa salındığı ülkemizde haklının hakkı, haksızın da cezası verilmezse mazlumlara ve masumlara en büyük ihanet yapılır. 2023 hedeflerinin temeli hukuktur. Hukuksuzluk Cumhuriyet tarihinin en yüksek seviyesine gelmiştir. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıkladığı yeniden demokratikleşme ve adalet yapılanmasına gölge düşüren pek çok hukuksuzluğun bir an önce giderilmesi zaruridir, elzemdir, kat'idir. Şeytan aklının korona senaryosu ülkemize ve insanımıza daha da zarar vermeden sonlandırılmalıdır. Dünyanın pek çok ülkesinde olduğu gibi bağışıklığı arttıran koruyucu tedbirler alınması zaruridir, elzemdir, kat'idir. Sayın Cumhurbaşkanı dünya konjonktürünü takip etse de bu işten minimal zararla kurtulmanın yollarını ve tedbirlerini almalıdır. Müslüman bir idarecinin en önemli ve temel görevi adaletin dağıtıcısı olup hak gaspında hakkı iade etmektir. Adaletsiz yönetim zail olur. Zulümle abad olanın ahiri berbat olur. İdareci toplumu kendi ve ailesi gibi gözetmedikçe cennetin kokusunu bile alamaz. Buhari Ahkam 8.